İş dünyası başta olmak üzere dış görünümün hayatın her alanında daha da önem kazandığı bu günlerde hayalimdeki bene sahip olmak istiyorum diyenlerdenseniz plastik cerrahideki tüm gelişmeleri takip ederek uzman kadrosuyla isteklerinize cevap veren estetik dünyasının yeni yüzü Este World Plastik Cerrahi Hastanesi sizi hayalini kurduğunuz size kavuşturuyor. Este World yalnız bedeninize değil ruhunuza da güzellik veriyor.
Feelings break out my soul. It's just the meaning of being alone. I need you here wherever you are. I need you now to take me so far.
Dünya markası olmak için 2004 yılında yola çıktık. Ve şu anda bulunduğumuz, sizi misafir ettiğim mekanımda 3. şubemizde şu anda İstanbul'un güzide semtimizde hizmetimizi veriyoruz. Ve burası Türkiye'nin plastik cerrahi, estetik cerrahi alanındaki ilk ve tek hastanesi. Biz özellikle laboratuvarımızı izleyicilere göstermek istiyorum. Çünkü sterilizasyon, çalışma kalitesi her şey göz önünde insanımıza yapıyoruz ki akıllarda hiçbir şüphe, soru işareti kalmasın. Hani güzel restoranlara gidince mutfak açık olunca daha hoşumuza gidiyor ya. Biz de duvar örmek yerine camımızda çalışanlarımızın güzelliğini, kalitesini, hizmetini sizlere rahat rahat gösteriyoruz.
Sadece bizde değil, birçok yerde insanlar kendilerine özen gösteriyorlar. Saçını tarıyor, tıraşını oluyor. Erkekse bayansa makyajını yapıyor, kılığına, kıyafetine dikkat ediyor. Bizim işimiz de aslında bunlardan çok farklı değil. Kalıcı olarak insanlara bir güzel görüntü, iyi bir görüntü sağlamaya hedefliyoruz ve bunu yapıyoruz.
Büyük hediyeler veriyorsunuz.
Yaptığımız iş aslında da yani biraz evvel de belirttiğimiz gibi kalıcı bir makyaj. Yani sonuç olarak insanlar o görüntünün altında kendilerinden mutlu oluyorlar.
Davetsiz misafir efendim, merhabalar.
Hocam merhabalar. Alaaddin Karabacak hocamız. Bizim grubumuzun değerli hocalarından. Hocam nasılsınız? Gördüğünüz gibi fiziğine, her şeyine, dinamizmine dikkat eden hocalarımız var. Ve hocalarımızın ellerinden gerçekten muhteşem sanat eserleri çıkıyor. Hocamız bize neler söyler?
İnsanların fiziğini düzeltmek aslında ruhunu düzeltmek demektir. Ruhunu düzeltmek oradan geçiyor. Neden? Yani bir sıkıntısı varsa, bir takıntısı varsa onu düzeltirseniz bakış açısı değişir, daha pozitif olur. Kendi mutlu olduğu gibi etrafına da mutluluk saçar. Biz komple mutluluk vermek istiyoruz. Onun için buradayız.
Then I saw
Bazı insanlar geldiği anda bize soruyorlar. Hocam bu iyi olacak mı? Kusura bakmayın diyorum, iyi olmayacak. Herkes şaşırıyor. Mükemmel yapmak zorundayız. Biz iyiyle uğraşmıyoruz. Biz her gün ve her gün kendimizi aşmak üzerine beynimizi programladık. Ve bu noktada yolculuğunuza devam ettiğiniz zaman siz dününüzü beğenmiyorsunuz. Bugün bir şey daha koymak zorunda olduğunuzu biliyorsunuz ve ömür boyu o heyecan veren, coşku veren sürekli gelişim de bizi hedeflerimize, hayallerimize çok hızlı götürüyor.